Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ee, en iyi şef yarışmasını yapacağız.
Arkadaşlar sizlerle beraber ee, yapacağız.
Sen sus, ben konuşurum. Ben de konuşurum. Özür dileriz arkadaşlar. Özür dileriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben şöyle bir tane mutfak seçiyorum. İçinden şıngır şıngır ses geliyor, onların göstereceğim. Bir dakika, ben bir içini falan göstereyim Emre.
Ben o sırada kendi mutfağımı göstereyim.
Şöyle bir inci çıktı.
Evet arkadaşlar, benim mutfağım da bu.
Emre dur bir, ben bir kendi kendiminkini bir göstermeliyim. Önemli şeyler çok güzel. Böyle bir deniz yıldızı.
Ben de böyle çok mutsuz oluyorum gitgide.
Şöyle bir elmasçık.
Ben, ben elmas. Ben çok üzülüyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü biliyorsunuz hep ablam elmas buluyor, ben hiç bulamıyorum. Herkes bunu biliyor.
Çok mutluyum. Bir sürü güzel şey çıktı. Hı. Şey, size oklavamı da göstereceğim. Turuncu bir oklava vermişler. Yan tarafa bakalım. Hı, yan tarafta şöyle kalan bir hamur var. Aa, fırın, fırının şey tepsileri elimde kaldı. Ben de şey, ilk önce ben kendiminkini bir hazırladım. Kendi yemeğimi. Çünkü benimki çok uzun sürecek. Sadece pişirmesini göreceksiniz. Şöyle bir sürü kurabiye yaptım. Bir de şöyle bir waffle. Şu şekilde de bir pasta. Şimdi onları pişireceğim. Sen, senin mutfağını gösteriyorum. Emre'nin mutfağı bu arkadaşlar.
Evet, benim mutfağım bu arkadaşlar.
Şimdi çıkıyorsun?
Ben yapıyorum.
Yaparım sana ne bileyim. Özür dileriz arkadaşlar. Özür diliyoruz.
Evet arkadaşlar, benim mutfağım bu.
Gösteremiyorsun.
Ablamınkinden büyük.
Ay benimki daha uzun. Yani seninki şöyle şöylemesine büyük olabilir ama benimki de böylemesine uzun. Değil mi arkadaşlar? Neyse al yemeğe başla ben de. Şimdi
Evet arkadaşlar, buzdolabımız. Burası yiyecek yeri. Burası da fırın.
evet fırına tepsilerimizi yerleştirdik.
Bu da buzdolabı, içinde yiyecekler olur. Siz de bunu biliyorsunuz arkadaşlar.
Emre onu söylemeye gerek yok.
İşte buzdolabımızdaki çıkan yemek olacak.
Emre konuşmaz mısın? Yani konuşmadan videoyu bir tamamlayalım.
Abla, ben pizza yapacağım da şu açma şeyini verir misin?
Hmm. Hmm.
İşte arkadaşlar açma şeyimiz bununla büyütüyoruz. Mutlu, mutfağımı biraz uzağa koyalım ki bozulmasın pizzamız. Tadına bakacağız ve bize kazanacak bir tane puan vereceksiniz arkadaşlar.
Yorumlara yazarsınız artık puanları da.
Çünkü biz duyamayız. Zaten siz bizi duymuyorsunuz.
Onu duyuyorlar Emre. Bu videoyu izleyen herkes duyuyor.
Neden şu an?
Onlar bizi duyuyor ama cevapları yorumlara yazıyorlar. Yani biz onları duyamayız. Değil mi arkadaşlar?
Hmm. Oha! Opsi! İki dakika arkadaşlar.
Ee, hmm. Bekliyorum. Aa, o sırada ben çorbamı yapacağım. Ben çorba yapacağım. Kalanları da şöyle bir köfte yapacağım.
Pizzaya bak. En kolay.
Ama ilk önce hamurumu bir koyacağım.
İşte arkadaşlar.
Şimdi
Şimdi hamurumuz bu kadar.
ben bir
Şimdi ne kadar olacak? Pokus pokus abrakadabra yapalım. Pokus pokus abrakadabra. Piu. Şu an oluyor arkadaşlar.
çorbayı yaptım.
Evet arkadaşlar, çok az önce pizza bu kadardı.
Burada hazırım.
Bakın ama şimdi bu kadar.
Sana daha güzel kesebilirim ama kesemiyorum. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki yarışma yapıyoruz. Yardım etmek yok. Yani bir tek eşya verebiliyoruz.
Birazdan kısaltsak.
Başka bir yardımımız yok.
Öyle değil mi Emre?
Evet. Söz budur.
Tadına bak.
Değil mi arkadaşlar?
Neyin sözü?
İstediğin zaman yardım et ya da yardım etmemek için.
Hmm. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi çorbam biraz biraz soğusun çünkü çok sıcak.
Şimdi açalım şöyle. Tamam.
Aa, hazır oldum. Şimdi sadece bana üç tane şeycik lazım.
Şimdi pizzamızı pişireceğiz arkadaşlar.
Tencereyi dolaba koyacağım.
Bakın.
Emre her şeyi böyle detaylı göstermeye gerek yok.
Ee, sığar mı bilmiyorum. Biraz, biraz daha mı büyütsem acaba?
Küçültsem diyeceksin herhalde. Yani oralara çok büyük gelir. Hı.
Büyük gelmez ki. Ben de bunu böyle koyarım.
Doğru.
Evet arkadaşlar, pizzamız pişiyor. Son kısmına geldik.
Hamur
Aa, pişmiş.
pişmedim. Hatta da ayarlarını yapmamıştım, ben sana yaparım. Yani.
Şimdi pişti. Tık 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 tık.
İki saat olmadı bile arkadaşlar. Yok ya, köfte yapmayacağım da böyle ne bileyim. Aa, salam almıştım. Pembiş pembiş.
Aa! Pizza yapmak için bir şey almalıyım. Çok sıcak. Bir tane kaşık mesela.
Arkadaşlar. Şimdi ben dolaptan salamı çıkartıyorum. Şu da salam.
Aa.
Şimdi birkaç dilim keselim.
Bu boy yeterli.
Üç dilim yeter. Sadece üç dilimlik var arkadaşlar. Yani o kadar ucuz ki sadece üç dilimlik salam. Ucuzdan bunu alırsınız işte.
Evet arkadaşlar. Pizzamız pizzamız sıcaktır. Ama ben eldiven aldım ellerime. Evet, kaşıkta gösteriyorum.
Hmm, salamlarımı göstereyim.
Hmm, işte.
Benim salamlarım bunlar.
Evet arkadaşlar.
Özür dileriz arkadaşlar.
Evet. Çok çok özür dilerim ben de. Ben dememişim.
Hı. Benim yemeğim hazır.
Allah kaşığım düştü. Alayım ya.
Alır mısın lütfen onu da?
İki dakika arkadaşlar. Ben bakıyorum.
Ayağına dokunma ona. Onun arkadaşlarımıza yemek vereceğim ben. Hı?
Kameraya su sıçratacağım ben.
Hayır. Ya.
Al.
Hı.
Yakalayıcı, yakalayıcı kaşık.
Şurada yıkayalım arkadaşlar bulaşıklarım. Tamamdır, yıkandım.
Evet. Ben iki dakika.
Son. Salamlarımızı şöyle bir kenara koyayım.
Ha. Şimdi elim. Şimdi iki dakika arkadaşlar. Ben yemeğimi pişireyim. Şey, şey, şey.
Evet. Ben
Evet. Videonun sonunda yemek yerken ilk önce ellerinizi yıkayın.
Emre.
Tamam mı?
Evet.
Bunu unutmayın. Yoksa el, yoksa kirli yerseniz karnınız ağrır.
Evet arkadaşlar. Şimdi yemeklerde tadım vakti. Sen bitirdin mi Emre yemeğini?
Zaten bitirdim.
Tamam.
Benimki pizza.
Ben şuradan size veriyorum. İçinizde ben.
Evet, sırada benim pizza. Ama daha...
Hayır, daha tencereyi bitirecekler.
Evet, üçgen şeklinde keselim.
Evet.
Pizza. Evet, pizzanın üçgen şekli.
Şöyle içireceğim, çok uzun sürüyor.
Evet, dilimlerimizi kesiyoruz. Dilimleri yana koyuyorum.
Baksanıza arkadaşlar, bitirmişsiniz. Salamımı deneyin.
Şimdi sırada benim pizzama geliyorsunuz. Evet, bütün dilimleri size vereyim. Çünkü çok kişi var bu videonun kanalında. Bu arada arkadaşlar, Neden ablamın kale kanalına o yorum yazmıyorsunuz? Benimkine de hiç kimse yorum yazmıyor. Benimkine de yorum yazın.
Arkadaşlar bize neden like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz, bizi hep üzüyorsunuz.
Evet.
Biz hep üzülüyoruz.
Ve biz YouTube kanalımızı kapatmak zorunda kalıyoruz.
Yani kapatmak istiyoruz artık.
Evet. Eğer eğer abone de olmazsanız artık kapatacağız.
Ne olur videolarımızı izleyin, kanallarımıza abone olun.
Yorumlara yazın. Ablamın sıfır yorumu var. Benim de.
Evet arkadaşlar, kardeşimin pizzasına bakın. Ben yeni bir çorba yapacağım.
Onlar zaten çoktan bile bitirdi.
Bitirdiler mi? Hangisi daha güzeldi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Bir de arkadaşlar beni kızgın etmeyin. Yorum da yazın. Vallahi billahi bu YouTube kanalını kapatacağız.
Evet, yani yolunu bulabilirsek.
Abla ikincisini de yapalım mı? Ama bu seferlik ben başka bir şey yapacağım. Ben bu seferlik döner yapacağım.